Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M H Client V beş nasıl yüklenir onu göstereceğim. Önce bu Google'a bir gidiyorsunuz. Bu Google'dan daha sonra buradaki seçeneğe basın. Yani M H Client V beş yazın. Bunu yazın. Sonra ilk çıkan seçeneğe bakın. Buna bastınız. Birazcık yüklensin. Heh. Bu dosyayı indire basın. Ay, basamadım. Ha, şimdi bak. Tekrar indir. Çünkü ben indirmiştim zaten. Evet arkadaşlar, bunun kopyasını yapmamıza gerek yok. Şimdi o M Team Sign V beş A P K basıyorsunuz üstüne. Arkadaşlar, burada güncelle diyor. Çünkü ben yüklemiştim. Ve evet arkadaşlar, çünkü bunun için çalışması için şurada görüyorsunuz Minecraft'ın ve bu versiyonuna geçin. Yani bir nokta on dokuz nokta elli bir nokta sıfır bir versiyonu bu. Evet arkadaşlar, evet, şimdi nerede bu M H Client? Evet, bu içi, içine girdik içerisine. Hani ay logosu buradaymış. Evet arkadaşlar, Premium'u aktifleştirmek için şu kilitli olanı basın. Premium süreye ekleye basın. Açılıyor. Ha, hemen evet arkadaşlar, burada hem bu karakterleri ben yapmıştım. Bunun bir videosunu Part ikide çekeceğim. Ay, bunun bir Part ikisi yok. Yani genelde Part ikisi var. Ama arkadaşlar, bu skin pack'in sahibi burada yazıyor. Warden on beş kırk altı işte. Evet arkadaşlar, bu karakter daha çok güzel. İşte böyle hileler yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.